İspanya Ligi'nin on birinci haftasında Real Madrid sahasında Valencia'yı dört sıfır mağlup etti. İspanyol devinde maça ilk on birde başlayan Arda Güler mücadeleyi bir asistle tamamladı. Genç futbolcu otuz birinci dakikada Kylian Mbappe'nin attığı golde asisti yapan isim oldu. Xabi Alonso'nun göreve gelmesiyle birlikte formayı alan ve bir daha bırakmayan yirmi yaşındaki futbolcu bu sezon Fransız futbolcuya altıncı kez asist yapma başarısı gösterdi. Mbappe ile muhteşem bir ikili olan Arda Güler, Valencia maçının kırk altıncı dakikasında sakatlığı nedeniyle oyundan çıkmak zorunda kaldı. Teknik direktör Xabi Alonso, Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool ile oynayacakları maçı düşündüğü için Arda'yı risk etmek istemedi. Öte yandan başarılı futbolcu iki bin yirmi üç yılında Fenerbahçe'den yirmi artı on milyon euro bonservis bedeli karşılığında İspanyol devine transfer olmuştu. Arda Güler'in Valencia maçıyla birlikte La Liga'da yetmiş beşinci maçına çıkmasının ardından Sarı lacivertli ekip iki milyon euro daha bonus elde etti. Böylelikle toplam gelir yirmi altı milyon euroyu buldu. Anlaşmaya göre Arda Güler'in forma giydiği her yirmi beş maçta bir Fenerbahçe iki milyon euro bonus kazanacak. Bu sezon Real Madrid ile yirmi maça çıkan yirmi yaşındaki futbolcu dört gol ve sekiz asist kaydetti.